Sen gerçek Galatasaray taraftarıysan bu testin hepsini doğru cevaplarsın. Kolaydan başlayalım. iki bin yirmi dört yılında Galatasaray'dan Benfica'ya transfer olan oyuncu kimdir?
One more and more freedom and love. What he's looking for.
İkincisi, Galatasaray'da bu sezon en fazla gol atan forvet kimdir?
Freed from desire, mind and senses purified. Freed from
Şu ana kadar her şeyi doğru bildiysen abone ol. Orta seviyeye geldik. Galatasaray UEFA Kupası'nı kazandığında finalde hangi takımla karşılaşmıştır? Galatasaray'da bir dönem oynayan ve Pitbull lakabıyla bilinen Brezilyalı orta saha oyuncusu kimdir? Galatasaray bu sene yine şampiyon olacak diyorsan videoyu beğen. Şimdi asıl mücadele başlıyor. Zor seviye. iki bin yirmi dört yılında Galatasaray'ın en yüksek bonservis bedeliyle transfer ettiği oyuncu kimdir?
Got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power.
Hepsini bilen yorumlarda kendini belli etsin.